Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle Minecraft Yogbox'un ikinci bölümünü oynuyoruz. Ben buralara bir duvar çektim falan filan. <coughs> Bir şeyler yaptım. Sonrası işte böyle. Sen nereye gidiyorsun? Amına kodum karısı. Önceki bölümde hatırlarsanız hmm, şey yapmıştık. Bu builders yapmıştık. Bunları falan yapmıştık. Sonra işte ben buralar çektim kaçmasınlar diye, zombiler falan geliyor diye. En son gece olmuştu, bırakmıştık ya. Ben bunu on dakikalık çekeceğim. Hay körlüğümü sikeyim ben. Nasıl bir körüm oğlum ben ya. Her yere bak. Gel buraya bakma. Körlük işte. Amına koydum, karısı da kaçmış. Hadi kaç. Sen nereden geldin? Tilki. Amına koydumun. Şimdi bizim o Aysel Latifacana falan sıçacağım da. Onları bunları geç, madenci yaptık biz. Ben yaptım daha doğrusu. Bunu ne yapacağım? <coughs> Ev yap ev. Ayakkabı. Build house yapıyor. Sen burayı build. seksen iki çimen kır. Ha, o, sana çimen mi lazım? Oğlum çimen desene, ben getiririm amına bile koyarım. Ha. Dur şuraya ben bir şey yapacaktım. Oğlum bir sus karı ya. <gasps> Aldı yine. Ver lan onları. Ya çıksan ne çıkmasan nereye gideceğim? Oğlum sen oradan nasıl kaçtın amcık karı?
Allah senin cezanı versin. İbneye bak, yolda bulmuş. Sikerim senin yoluna. Yolunu yurdunu siktirtme bana. Hmm, bakalım şu siktim şeyine ne yapıyor. Sen ne yaptın lan? Nasıl gitti oradan? Ha, gitmemiş duruyor. Salak suya girdi. Kaç dakika var? üç dakika olmuş. Ah, yapmaya başladın mı? Bir dakika, sana odun mu lazım? Şunlar sen bununla idare et. Ben geliyorum. Odunla, odun toplayacağım. Da bunların çıkamayacağı tek bir yer. Oraya da ben çıkarım. Ne? Amına koyduğumun çocuğuna bak nasıl taktikçi ya. Amcık sen nereye çıkıyorsun? Hadi çık. Ya siz nasıl çıkıyorsunuz oğlum oraya da? Öf. Amına koyayım, duvara yükselt yükselt. İbnelere iyice öldür lan bunları, sikem dedi. İn lan oradan. Amına koyduğumun çocuğu. İn lan aşağı. Ölecek zaten. Ulan tamam diyorum, bir şey yapmaz çıkamazlar diyorum, yine çıkıyorlar ya. Al sana builder abi. Şey vereyim. Oğlum nasıl çıkıyorsunuz? Yeter ya, inin lan aşağı. Sen buradan nasıl çıkıyorsun böyle amına koyayım? Amcık çekil işte. Çıkma bir yere. Hadi şimdi çık amına kodumun. Amına koydum. Al lan onu. Onu al onu. Heh. Sen geber amına koydum karısı seni.
Ben buradan buraya atlarım. Tamam ya Builder abi tamam. Getireceğiz seni de ne mızmızcıymışsın amına koyayım. Ha burası da. O nasıl ses lan? Ya fare siktir git. Odun istiyordum. Vah. He. Hadi şimdi çıkın amcıklar. Sömürge tank gibi sömürdüm her yeri. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Ben bu bölümü on üç dakika yapacağım. Al bu Builder abi al. Köpeğin olsun al. Al amına koyayım. Al. Steven White. Alsan oğlum, koydum işte. Hadi hadi. Buildos. Hadi başla buraya. Lan başla. Ya senin de bak ananı sikeceğim ya. Nasıl çıkıyorsun amcık? Amına kodumun hayvanı. Hayvan. Hayvan. Öküz. Anan amına koyarım senin. Work work work. seksen iki odun diyorsun da ben sana çimen veriyorum. Nasıl çimen bulayım oğlum ben sana? Amcık mısın? Çimene git kendin bul lan. Ben daha niye bulayım amına? Öf, sıkıldım ben, bunu bir çözeyim arkadaşlar. Madenci sen ne yaptın? Ne alt yedin, ne sıçtın, ne bok yedin? Uyuma amına koyayım, uyuma. Diye ağırlı şey yapıyorsun. Aksiyon.
Anam. Amına koyayım. Yaptın ya amcık, işte verdim. seksen iki ha odun. Bildiğin odun istiyor. Ben de diyorum neden çalışmıyor hayvan. Al amına koyayım. Şimdi çalışacağım mı? Sabah olunca çalışır tek. Ya kadın doğmasın ya, ben kadın istemiyorum.